300 yıl önce İbrahim Hakkı Erzurumi, beynimizin 7 çift gizli sinir sistemi olduğunu keşfetmişti. Modern nöroloji bugün bile bu sistemi tam olarak çözemedi. Peki beyninizin bu gizli katmanları neler yapıyor ve neden bu kadar önemli? Sırlar Evreni kanalına hoş geldiniz. Bu gizemli bilgileri kaçırmamak için abone olmayı ve beğeni tuşuna basmayı unutmayın. İbrahim Hakkı Erzurumi, Marifetnamesinde beynimizi şöyle tarif ediyor. Beyin, yumuşak ve boğumlu bir cevherdir ki rengi beyaz bulunmuştur. O, atar ve toplar damarların özünden, beynin anası olan zardan ve kafatasına bitişik olan zardan bileşmiştir. Beynin yapısı bir üçgene benzer ki onun tabanı başın ön tarafında, iki kenarıyla kuşatılmış olan açıları başın arka bölgesinde kılınmıştır. Bu tanımlama şaşırtıcı derecede doğru. Modern anatomi de beynin üçgen benzeri bir yapıya sahip olduğunu doğruluyor. Ama İbrahim Hakkı'nın asıl keşfi beynin nasıl çalıştığıyla ilgili. İbrahim Hakkı'ya göre beynimizde iki farklı sinir sistemi var. Bedenin his ve hareketi beyin ile tamamlanmıştır ki beden hisleri yumuşak sinirler ve organların hareketleri sert sinirler vasıtasıyla bulunmuştur. Yani beynimizde yumuşak sinirler ve sert sinirler olmak üzere iki ayrı sistem çalışıyor. Yumuşak sinirler hislerimizi kontrol ediyor, sert sinirler ise hareketlerimizi yönetiyor. Modern nöroloji bu ayrımı his sinirleri ve motor sinirler olarak biliyor. İbrahim Hakkı'nın 300 yıl önceki keşfi bugün bile geçerli. Peki bu sinirler nasıl çalışıyor? İbrahim Hakkı çok detaylı açıklıyor. Beyin iki yönle sinirlerin başlangıç yeri olmuştur. Çünkü beyin, sinirlerin bazısına bizzat başlangıç bulunmuştur. Bazısına kendisinden omurga omurlarına akan omuriliğin aracılığıyla başlangıç yeri bilinmiştir. Bu ne anlama geliyor? Beynimizden iki şekilde sinir çıkıyor. Bazı sinirler doğrudan beyinden başlıyor ve yüzümüze, başımıza gidiyor. Bazı sinirler ise önce omuriliğe iniyor, oradan vücudumuzun geri kalanına dağılıyor. Modern nöroloji bu sistemi kraniyal sinirler ve spinal sinirler olarak ayırıyor. İbrahim Hakkı'nın keşfi tamamen doğru. Şimdi en ilginç kısma geliyoruz. İbrahim Hakkı, beyinden çıkan 7 çift gizli sinirin her birinin ne iş yaptığını detaycı açıklıyor.
Birinci çift sinir gözlerimizi kontrol ediyor. Bu çiftin solundan biten teki sağına, sağından biten teki soluna gelip birbirine kavuşup çapraz şekilde kavuşmuştur. Sonra bükülüp sağdan biten sağ göze, soldan gelen sol göze gitmiştir. Bu çok önemli bir keşif. İbrahim Hakkı göz sinirlerinin çaprazlaştığını söylüyor. Sağ beyin sol gözü, sol beyin sağ gözü kontrol ediyor. Bu çaprazlaşmanın üç önemli faydası var. İbrahim Hakkı bunları tek tek açıklıyor. Birincisi, bir gözümüze zarar geldiğinde diğer göz onun işini yapabiliyor. Onun için bir göz kapandığında açık gözün görüşü kuvvet bulur. Çünkü kapalı gözün nuru ona akar. İkincisi, iki gözümüzün görüşü tek bir görüntü oluşturuyor. İkinin görüşü kesişme içinde tek görüş olsun. Ta ki görünen bir nesne ortak çizgide bir şekillensin. Üçüncüsü, sinirler birbirine destek oluyor. Sözü edilen iki sinir birbirine dayanak olup birbirine dayanma ile kuvvet bulsun. Peki şaşılık neden oluyor? İbrahim Hakkı bunun da cevabını veriyor. Şaşı kimse bir nesneyi iki görür. Çünkü onun bir gözü üst tarafa, bir gözü alt tarafa kayıp, göz ile kanalın kesişmesine doğru geçmesi doğru olmamıştır. Yani şaşılık, göz sinirlerinin doğru kesişmemesinden kaynaklanıyor. Modern tıpta aynı açıklamayı yapıyor. İkinci çift sinir göz kaslarını kontrol ediyor. Bu çift sinir gayet kalın bulunmuştur. Ta ki onun kalınlığı başlangıcına yakınlığından gerekli olan yumuşaklığına dayansın. Onunla kuvvet bulup hareket ettirmeye gücü yetsin. İbrahim Hakkı'ya göre bu sinir kalın, çünkü göz kaslarını hareket ettirmek için güçlü olması gerekiyor. Üçüncü çift sinir yüzümüzün duyularını kontrol ediyor. Bu sinir dört farklı kola ayrılıyor. Birinci kolu mide ve iç organlarımıza gidiyor. İkinci kolu yanak kaslarımıza. Üçüncü kolu göz çevremize, kaşlarımıza ve alnımıza. Dördüncü kolu dilimize gidiyor ve tatma duyumuzu sağlıyor. Dördüncü çift sinir damağımızın hissini sağlıyor. Bu dördüncü çift, üçüncü çiftten daha küçük ve daha sert olmuştur. Beşinci çift sinir kulaklarımızı kontrol ediyor. Bunun her bir çiftinin birinci kısmı kulağın iç perdesine dayanıp onun içinde hepsi dağılmıştır. Kulağa duyma hissi ondan gelmiştir. Altıncı çift sinir çok özel bir görev yapıyor. Bu sinirin adı dönen sinir. Bu sinir omurilikten çıkmayıp beyinden inip gelmiştir. Ta ki düz olup çekilmesi sağlam olsun.
Bu sinir gırtlağımızı, nefes borumuzu, kalbimizi ve akciğerlerimizi kontrol ediyor. Kolları diyafram ve göğsün zar ve adalelerine gidip, onda yürek, akciğer, aort ve atardamarlara dağılmıştır. Yedinci çift sinir dilimizi hareket ettiriyor. Çoğu dili hareket ettiren adalelere gelmiştir. Bu 7 çift sinirin hepsi çok özel görevler yapıyor. Ama İbrahim Hakkı'nın en şaşırtıcı keşfi, bu sinirlerin neden bazıları yumuşak bazıları sert yaratıldığı. His sinirleri fazlaca yumuşak oldukça his kuvvetini fazla yerine getirirler. Sağlamlığa muhtaç oldukları için bunlar, hareket sinirleri gibi sert ve sağlam olmayıp latif ve yumuşak bulunmuştur. Yani hissetmek için yumuşak sinirler gerekiyor, hareket etmek için sert sinirler gerekiyor. Beynin önü öbür tarafından daha yumuşak ve fazla hassas olduğundan his sinirleri önden, hareket sinirleri öbür taraftan yaratılmıştır. Bu çok önemli bir keşif. Beynimizin ön kısmı yumuşak ve hassas, arka kısmı sert ve güçlü. His sinirleri önden, hareket sinirleri arkadan çıkıyor. Modern nöroloji de beynin ön loblarının daha hassas, arka kısımlarının motor kontrol için daha sert olduğunu biliyor. İbrahim Hakkı bu sistemi tasarlayan yaratıcının mükemmelliğine şaşırıyor. Yaratıcı ve şekil verici olan Allah Teala'nın bu işlerinden çok ibret alınmıştır. Ama sadece beyindeki sinirler değil. İbrahim Hakkı, sinir sisteminin vücuttaki dağılımını da anlatıyor. Beyinden iç organlara inen hareket sinirlerini koruma ve gözetmede büyük ihtiyat etmiştir. Çünkü başlangıçlarından uzak oldukları için fazla sağlamlık gerektiğinden üç yerde kıkırdaklarla sinir arasında kıvamı orta olan cisimler ile perdelemiştir ki, birinci yer gırtlak, ikinci yer kaburgaların kökleri, üçüncü yer göğsün altıdır. Yani sinirlerimiz beyinden uzaklaştıkça zayıfladıkları için üç yerde özel koruma var. Gırtlakta, kaburgalarda ve göğüs altında. İbrahim Hakkı'nın keşfettiği bir başka sır da kasların nasıl çalıştığı. İnsan bedeninde bulunan 420 tane olan isteğe bağlı hareketin tamamı sinirler aracılığıyla yürekten beyne, ondan organlara ulaşan kuvvetle ortaya çıkıp. Yani hareketlerimiz şu şekilde oluyor. Kalp, beyin, sinirler, kaslar. Kalp enerji gönderiyor, beyin karar veriyor, sinirler iletiyor, kaslar hareket ediyor.
Modern bilim bu sistemi elektriksel iletim olarak açıklıyor ama prensip aynı. Kas sistemi de çok detaylı açıklanmış. Bu kas toplandığında kısalır. Ondan organ tarafına giden kirişi çeker. O durumda o organ buruşup çekilmiş olur. Yine bu kas kendi yayılmasıyla uzadığında o kiriş gevşer. O vakitte o organ açılıp uzar. Kaslarımız kasılıp gevşeyerek hareketimizi sağlıyor. Bu açıklama modern fizyoloji kitaplarındakiyle aynı. İbrahim Hakkı sadece büyük sistemleri değil, en küçük detayları da açıklıyor. Mesela gözümüzdeki kasları, göz bebeğini hareket ettiren 6 kastır. 4'ü gözün dört tarafındadır ki her biri göz bebeğini kendi yönüne hareket ettirmiştir. İkisi gözün gerisinde yani kaykacında korunmuştur. Onlarla göz bebeğinin daire üzere olan hareketi bulunmuştur. Gözümüzü hareket ettiren 6 kas var. 4 tanesi gözün etrafında, 2 tanesi arkasında. Bu sayede gözümüz her yöne hareket edebiliyor. Ya da çenemizdeki kaslar, alt çenenin hareketi 3 türlüdür. Biri çiğneme ve öğütme hareketidir. Açma hareketi çeneyi aşağıya indirir. Kapama hareketi çeneyi yukarıya kaldırır. Öğütme hareketi çeneyi iki tarafa meyil ile döndürür. Çenemiz 3 farklı hareket yapabiliyor. Açma, kapama ve öğütme. Her hareket için farklı kaslar var. İbrahim Hakkı'nın keşfettiği en şaşırtıcı şeylerden biri de toplam kas sayısı. O halde insan bedeninde bulunan 420 adet iradeli ve isteğe bağlı hareketlerin tamam ve olgunlaşmasına aracı olan kasların hepsi açıklandığı üzere tamam 530 adet kasa ulaşmıştır. Vücudumuzda tam 530 adet kas var. Her biri farklı bir iş yapıyor. Modern anatomide kas sayısını 500 ile 600 arası veriyor. İbrahim Hakkı'nın sayısı çok yakın. Bu ne sanattır ki şaşırtıcı tertip üzere böyle düzen bulmuştur. Doğrusu ki bunu düşünen akıllı kimse çok ibret almıştır. Bu sanattan sanatkarını bilmiştir. İbrahim Hakkı bu mükemmel sistemi görünce yaratıcının büyüklüğüne şaşırıyor. Sinir sisteminin en ilginç özelliklerinden biri de koruma mekanizması. Bedende olan sinirlerin bazısının yararı direkt, bazısının dolaylıdır. Direkt yararı olan budur ki sinirler aracılığıyla beyin diğer organlara his ve hareket bağışlar. Dolaylı olan yararı budur ki eti sağlam ve bedeni kuvvetli etmiştir.
Sinirlerimizin iki görevi var. Birincisi his ve hareketi sağlamak. İkincisi vücudumuzu güçlendirmek. Sinirlerin köklerinin başlangıç yeri beyin, dallarının bitiş yeri insan cildidir. Sinirlerimiz beyinden başlayıp derimize kadar uzanıyor. Bu sayede vücudumuzun her noktasından beyin haberdar oluyor. İbrahim Hakkı'nın anlattığı sistemde şaşırtıcı bir düzen var. Her organ, her kas, her sinir mükemmel bir harmoni içinde çalışıyor. Mesela kulak sistemi. Kulaklar ikisinden her birisi sadece et, kıkırdak ve hassas sinirden birleşmiştir. Kulağımız çok basit ama çok etkili bir sistem. Et, kıkırdak ve hassas sinirden oluşuyor. Ya da göz sistemi. Gözler ikisinden her birisi 7'şer tabakadan ve 3'er rutubetten birleşmiştir. Toplamı 10 tabaka demekle bilinmiştir. Gözümüz 10 tabakadan oluşuyor. Her tabakanın farklı bir görevi var. İbrahim Hakkı bu sistemlerin her birini detayca açıklıyor. Birinci tabaka mültehimedir ki havaya temas eden tabakadır. İkinci tabaka kariniyedir ki mültehimeden sonradır. Üçüncü tabaka ayniyedir ki ya siyah veya şehladır. Gözümüzün en dış tabakası havayla temas ediyor. İkinci tabaka şeffaf. Üçüncü tabaka renkli, siyah, ela, sarı veya mavi olabiliyor. Dördüncüsü ankebutiyedir ki örümcek ağına benzerdir. Dördüncü tabakaya örümcek ağı tabakası deniyor. Çünkü örümcek ağı gibi ince ve çok hassas. Bu kadar detay nereden geliyor? İbrahim Hakkı anatomi uzmanı mıydı? Hayır. O bu bilgileri gözlem ve tefekkürle keşfetmişti. Modern bilim bu sistemleri mikroskopla, röntgenle, MR ile inceliyor. İbrahim Hakkı ise sadece akıl ve mantıkla bu kadar detayı keşfetmiş. Beyin sisteminin en büyük sırrı ise şu: bedenin his ve hareketi beyin ile tamamlanmıştır ki beden hisleri yumuşak sinirler ve organların hareketleri sert sinirler vasıtasıyla bulunmuştur. Beynimiz hem his merkezi hem hareket merkezi. Ama bu ikisi farklı sinir sistemleriyle çalışıyor. His sistemimiz daha hassas, hareket sistemimiz daha güçlü. His sinirleri yumuşak, hareket sinirleri sert. Bu ayrım modern nörolojinin temel prensiplerinden biri. İbrahim Hakkı bunu 300 yıl önce keşfetmişti. Kafatasımızın yapısı da çok ilginç. Bu kafatası bundan dolayı yuvarlak kılınmıştır. Çünkü organların başları beyne uzunlamasına konulmuştur.
Kafamız neden yuvarlak? Çünkü beynimizi en iyi koruyan şekil bu. Yuvarlak şekil darbelere karşı en dayanıklı. Bu kemiğin ön ve arka taraflarına çıkan eğri tarafları iki taraftan inen sinirleri korumak içindir. Kafatasının çıkıntıları bile rastgele değil. Sinirleri korumak için özel tasarlanmış. Bu şeklin 3 gerçek yivleri vardır. 2 de yalancı yivi vardır. Kafatasında 5 tane yiv var. 3 tanesi gerçek, 2 tanesi sahte. Her birinin farklı bir görevi var. İbrahim Hakkı'nın keşfettiği en önemli sırlardan biri de beynin neden bu kadar korunduğu. Çünkü bir kemik olsaydı hepsine afet gelmek lazım gelirdi. Kafatası tek parça olsaydı bir yerden zarar gelse tüm beyin etkilenirdi. Parçalı olması güvenlik sağlıyor. İkinci faydası budur ki sayılacak mana gereğince sertlik ve yumuşaklıkta, gedik ve şişkinlikte, incelik ve kalınlıkta bir kemiğin ayrı ayrı parçaları bulunmaya. Her parçanın farklı sertlikte olması gerekiyor. Bazı yerler daha sert, bazı yerler daha yumuşak. Üçüncü faydası budur ki beyni katı buharlardan temizleye. Kafatası nefes alıyor. Beynimizin zararlı gazları dışarı atması gerekiyor. Dördüncü faydası budur ki başın içine giren atar ve toplar damarlara yol ve geçit ola. Damarların beyne ulaşması için kafatasında özel yollar var. Modern tıbbın keşfettiği her şey İbrahim Hakkı'nın 300 yıl önce anlattıklarıyla uyuşuyor. Peki bu bilgiler günümüzde nasıl kullanılıyor? Beyin cerrahları ameliyat yaparken İbrahim Hakkı'nın anlattığı 7 çift siniri dikkate alıyor. Nörologlar hastalık teşhisi koyarken bu sinir sistemini inceliyor. Göz doktorları şaşılık tedavisinde İbrahim Hakkı'nın açıkladığı çaprazlaşma prensibini kullanıyor. Fizyoterapistler kas tedavilerinde 530 kas sistemini baz alıyor. 300 yıl önce keşfedilen bu sırlar hala modern tıbba rehberlik ediyor. Ama en önemli nokta şu, İbrahim Hakkı bu sistemlerin mükemmelliğini görerek yaratıcının büyüklüğüne şaşırmıştı. Şaşanlar bu sanat şaheseri binadan çok ibret alıp nice büyüklük ve lezzet bulmuştur. Yaratıcı ve şekil veren Allah münezzehtir deyip hayrette kalmıştır. Bu mükemmel sistem tesadüfen oluşmuş olamaz. Her detay, her bağlantı, her koruma mekanizması özel olarak tasarlanmış. 7 çift sinirin her biri farklı görev yapıyor ama hepsi mükemmel uyum içinde. 530 kas ayrı ayrı çalışıyor ama tek vücut gibi hareket ediyoruz. Bu sistemleri inceledikçe yaratılışın mucizesi daha iyi anlaşılıyor.
İbrahim Hakkı'nın 300 yıl önce keşfettiği bu sırlar modern bilimin önünü açtı. Bugün beyin ameliyatları, sinir nakilleri, kas tedavileri yapılabiliyorsa bunun temeli bu kadim bilgilerde. Belki de gelecekte bilim, İbrahim Hakkı'nın henüz çözemediğimiz başka sırlarını da doğrulayacak. Bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda İbrahim Hakkı'nın nefsin 7 gizli makamı ve ruhsal dönüşüm haritası hakkında konuşacağız. Sırlar Evreni ailesine katılmak için abone olun ve zil simgesine basarak bildirimlerinizi açın. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın.